Hayırlı sabahlar. Yine vefatları konuşuyoruz. Çok sıklaştı. Camiamızdan da peş peşe gelen vefat haberleri alıyoruz. Bunlardan birisi Erzurum Nur Hizmeti'nin emektarlarından son dönemde, son yıllarını İstanbul ve Balkanlar hizmetleriyle meşgul olarak geçiren Vahdet Yılmaz. Hayatını hizmete vakfetmiş insanlardan biri. Yakın dönemde gazetemize de zaman zaman ziyaret eder, sohbet ederdik. İkinci vefat haberi dün gece, daha doğrusu sabah, bu sabah aldığımız gece 3 civarında emri hak vaki olmuş. Yönetim kurulu eski üyelerimizden ve Vanlı son şahitlerden Selahaddin Akyıl. O da yoğun bakımdaydı. İkisi de aynı şekilde yoğun bakımdaydı. Onunla da yakın dönemde Urla'daki Selahattin abiyle Urla'daki bir Risale-i Nur dersinde bir arada olmuştuk. O da hizmet için büyük fedakarlıkları olan ve gazetemizde yönetim kurulu üyesi olarak da bir dönem hizmet vermiş olan bir Nur emektarı. Bir diğer vefat haberi de Antakya'nın sembol isimlerinden ta İttihat zamanından bu tarafa temsilciliğimizi yapan ve sağlığının el verdiği müddetçe her gün gazetemizi kapı kapı dolaşarak dağıtan Ahmet Denktaş. Şimdi Ahmet Denktaş 40 yıllık okuyucularımız dizisi yayınlamıştık bundan 10 yıl kadar önce. Orada yayınlanan röportajında hizmetle nasıl tanıştığını, Yeni Asya'yla nasıl tanıştığını kısaca anlatmış idi. Yarınki gazetemizde tekrar yayınlanacak. Onu takipçilerimizle paylaşalım. Yeni Asya Gazetesi ile ilk olarak nerede ne zaman tanıştınız sualine öncesinden başlıyor. 1959'da Üstad vefat etmeden önce kısa bir süre önce Nurcularla tanıştım. Burada rahmetli Halit Konyalıgil abi vardı. Mehmet İslamoğlu ile beraber çıkan kitapları cuma günleri cami avlusunda sergiliyorlardı. Ben de onların yanından ayrılmıyordum. Daha sonra İslamoğlu kitap işini bana devretti. Yani Üstad vefatından önce Risale-i Nur'la, Nur talebeleriyle tanıştığını anlatıyor. Ve Yeni Asya'yı da bu sürecin bir devamı olarak tanımış, çıktığı tarihten İttihat önce, daha sonra Yeni Asya ve 1970'te de Yeni Asya'yı dağıtmaya başladım diyor.
Devamında dine hakikatle bağlanan sağlam bir dayanak arıyordum arayışını anlatırken. O zaman radyoda Nurcular ayin yaparken yakalandılar gibisinden haberler yayınlanıyordu. Kim bu Nurcular diye merak ediyordum. Devletin bunları neden yakalandığını sorduğumda dini tahrif ediyorlar diye cevap veriyorlardı. Tabii bu kara propaganda. Antakya'da o zamanlar başı kapalı hanımlar çok az bulunurdu. Çarşıda tesettürlü hanımlar gördüm. Fark ediliyorlardı o zaman Antakya'sında. Bazı zatlara sordum bunlar kimdir diye. Nurcular dediler. Ben de o zaman böyle nurculara can kurban dedim. O tesettürlü hanımların varlığı bir arayış içindeyken onu aradığı adrese götürmüş. Sonra nasıl katılırım bunlara, nerede bulurum diye soruyordum çevremdeki tanıdıklara. Allah rahmet eylesin, Hüseyin Bulut ağabey var Habib-i Neccar'da. Habib-i Neccar Hazretlerinin kabri makamı orada, Antakya'da bilindiği gibi. Orada Hüseyin Bulut abi var. Git onu bul dediler. Yanına vardım. Ben de sizin sohbetlere katılmak istiyorum dedim. Beni Habib Neccar Camii'nin yukarısında zemin katta bulunan bir eve götürdü. Yaşlı kimse yoktu. 20 tane kadar genç talebe vardı. Koltuk, sedir falan yok. Yerde saptan yapılmış yastıklar var. Onların üzerinde oturuyoruz. Orada Hüseyin Kanı bir abi, Allah rahmet etsin, ders okudu. Çok hoşuma gitmişti o ders. Katıldığı ilk ders. Daha sonra tabii hizmetteki o ilk dersten sonra devamlılığı kesintisiz vefat anına kadar sürmüş. Kendisini Yeni Asya'ya bağlayan sahipleri birinci sahip olarak yani İslam bağı olarak ifade ediyor Ahmet Denktaş. Manevi bir ihtiyaç ve arayış içerisindeyim. Bu arayışıma cevabı Yeni Asya'da buldum. Yıllarca bu gazetenin dağıtımıyla ilgilendiniz. Sizi bu noktada bağlayan ve böyle bir hizmete sevk eden sebep neydi? Bazı gruplar o zaman gel biz sana para verelim, bizim gazetemizi dağıt dediler. Ben o zaman onlara ben bunu para için dağıtmıyorum, Allah rızası için dağıtıyorum dedim. Günde 25 kilometre yürüyerek gazeteyi dağıttım oluyordu. Yani 25 kilometre yürüyerek. O zaman durumu gören birkaç arkadaş arabayla çıkardılar beni ama onlar da en fazla 3 gün dayandı. Sonraları halk otobüsüne binmeye başladım. Yaklaşık 2 yıldan beri dağıtamıyorum. 2009 yayınlandığı tarih. Artık ayaklarım ağrıyor ama evde de boş duramıyorum. Şehir merkezinde 10-15 iş yerine ben götürüp teslim ediyorum. Bildiğimiz kadarıyla eviniz aynı zamanda büro olarak hizmet ediyor sualine. 1978'de benim adıma büro açıldı. 5 sene dışarıda faaliyette bulunduk. Sonra evimi büro olarak kullandık. Hala da büro olarak gözüküyor.
Yeni Asya'nın size ve ailenize kazandırdıkları neler? Biz Yeni Asya'dan maddi olarak hiçbir şey beklemedik. Antakya'da kitapçılar eskiden bizim gazetemizi getiremiyorlardı. Hem maddi sebeplerden hem de mazurluğu görüyorlardı kendilerince. O zaman hepsini tek tek gezdim. Elimde kitaplar vardı. <clears throat> Bıraktım bayilere, onlara kitabın ana parasını verin, kârı sizde kalsın, ben bir şey istemiyorum dedim. Böyle dağıttık gazeteyi de diğer kitaplarımızı, yayınlarımızı da. <clears throat> Manevi olarak ise, hani maddi hiçbir şey kazanmadık ama manevi olarak ise kazancımız çok büyük. Evim dershane gibi oldu. Hep beraber bütün gün Risale-i Nur'u baştan sona okurduk. Hanımım öğrenci yetiştirirdi. Bu arada hanımının da yakın zaman önce vefat ettiğini ve bundan çok etkilendiği bilgisini aldık arkadaşlardan dün. Ve işte vefatıyla çok muhabbetle bağlı oldu. Hanımına da kavuşmuş oldu. Hanımım öğrenci yetiştirdi. 3 kız, 3 erkek evladım var. Onlar da nur talebesi oldular ve hizmet ediyorlar. Torunlarından hizmete kendisini vakfedenler oldu. Ailemin hepsi beni örnek aldı. Biz bu cemaatle tanışmasaydık kim bilir ne olurduk. Allah'a şükürler olsun. Ve unutamadığı bir hatırası. 2 sene önce çok hastaydım. Ayakta duramıyordum. Bu 2 sene boyunca camiye gidememiştim. Eğilip yerden bir şey alamayacak haldeydim. Sonra rüyamda Üstad'la Zübeyir abiyi gördüm. Başta sadece seslerini duyuyordum. Üstad soruyor Zübeyir abiye bu kim diye. Zübeyir abi Hatay'da 30 senedir temsilcimiz, çok hizmeti var. Ben de üstadım çok hastayım, ayaklarım tutmuyor dedim. İyi olursun inşallah, merak etme dedi üstad. Daha sonra gözlerimi açtım. Zübeyir abi çömelmiş, üstad karşımda haşmetli duruyor. Elini öpmek istedim, elini göğsüme koydu, izin vermedi. Zübeyir abi elini öptürmez dedi. Üstad cebinden küçük bir cep kitabı çıkardı ve bu dünya mükafat yeri değil, meşakkat yeridir. Ne kadar meşakkat olursa da mükafatı o kadar çok olur dedi. O gün bugündür eski ağrım kalmadı. Yaşlılıktan diğer başka ağrılarımız var ama Üstad-ı rüyamda gördüğümden beri bu eski ağrım kalmadı çok şükür. Her işimi yapabiliyorum. Evet, Üstad'ın rüyada o cep kitabından vermiş olduğu ders. Bu dünya rahat yeri değil, meşakkat yeridir ama meşakkat ölçüsünde de mükafatı öbür taraftaki fazla olacaktır. Böyle bir müjdeye işte sağlığındayken de Üstad'ın bizzat rüyasında muhatabı olmuş Ahmet abi. Şimdi gerçek anlamda o meşakkatler, dünya meşakkati bitti. Hizmeti tamamlandı. Gerçekten Yeni Asya misyonunun, Yeni Asya davasının isimsiz kahramanlarından, gizli kahramanlarından, gizli kutup gibi manevi mertebesi de çok yüksek olduğuna inandığımız bir nur emektarıydı. Yeni Asya gönüllüsüydü.
Dediğimiz gibi vazifesini, hizmetini tamamladı ve şimdi terhis oldu bir anlamda üstadın gene ifadesiyle. Allah rahmet eylesin. Tamamını Allah rahmet eylesin. Selahattin Akyıl'a, Vahdet Yılmaz'a, Ahmet Denktaş'a, diğer vefat edenlere, daha önceki tarihlerde vefat edenlere, yakınlarına, eşine, dostuna, evlatlarına, tümüne Allah rahmet eylesin diyoruz tekrar. Ve geride kalan ailelerine ve hizmet arkadaşlarına, Antakyalı dostlarımıza sabır diliyoruz, başsağlığı diliyoruz. Cenab-ı Hak hepimizi böyle güzel hizmetle dolu ömürlerle yaşayarak son nefesimizi de bu hizmette vermeyi nasip eylesin inşallah. Bu temennilerle, bu dualarla yayınımızı tamamlayalım. Yarın inşallah başka bir konuda tekrar görüşmek dileğiyle.